Ben Nisa Ölmez, on beş yaşındayım. sekiz buçuk yıldır Bornova Hobi ve Beceri Geliştirme Kursiyerlerine gidiyorum. Burada ilk olarak piyano eğitimiyle başladım. Daha sonra eğitim sürecime kemanla devam ettim. Kendi başıma evde otururken neden yurt dışındaki üniversitelere başvurmayayım dedim ve New England Konservatuvarı'na başvurdum. Başvurduktan sonra sınavları, C V'm, her türlü şeyi atlattıktan sonra kabulüm geldi ve üniversitesi için giriş onayını aldım. Tabii bunun etkisinde en önemli olan faktörler benim buradaki aldığım başarı belgeleri, katılım belgeleri, C V'mi yani kimliğimi doldurmamda çok önemli katkısı oldu. Açıkçası çoğu başarım <laughs> buna yönelik, yoksa asla tam olarak onayı alacağımı düşünmüyordum. Ayrıca Bornova Belediyesi'nde bu kurs eğitimini aldığım için çok mutluyum. Çoğu insana da burayı öneriyorum. Ücretsiz olarak bize bu imkanları sağladıkları için de çok teşekkür ediyorum. Bugüne kadar en büyük başarımın etkisi Bornova Belediyesi olmuş olabilir. <laughs>
Nisa ile ilk başladığımızda e, evet çok önceden başlamış ve birçok enstrümanla devam etmiş ama kemana karşı ilgisi e, daha fazlaydı. İlk geldiğinde e, nasıl bir keman çalacağını, ne yapacağını bilmiyordu. Ama zaman içinde ondaki duruş, tutuş, e, algılama, disiplin anlayışı ekstradan da gelişti. E, İlk söylediğim zaman konservatuarlı olmalısın, evet bu işi yapmalısın dediğimde ben mi diyerekten karşılık verdim. Özgüveni az olsa da zaman içinde e, de, düzenli disiplin halinde daha da ilerledi. E, belediyemize kattığı en büyük e, ışık diyebilirim.
Çünkü hayatında bazı insanlar yıldız gibidir. Parladığı zaman parlama yerlerinde parladığı anı da göstermek gerekir. Ee, onu kutluyorum. Beni çok ama çok çok mutlu etti konservatuvarı kazanarak da. Başarılarının olacağını zaten biliyordum. Onun gibi gençlerle çalışmak en büyük mutluluk benim için. Ee, umarım başarılarını daha sonraki dönemlerde tekrar görürüz.
Hazır. Üç, dört.